Derece mutlu olduğumu bilmenizi isterim.
Monsieur le ministre, je voudrais signaler que je suis très très heureux de vous voir dans mon pays.
Bu öncelikle iki bilim adamı, iki üniversite profesörü bir arada olduğumuz için de mutluyum.
Je suis, je suis également très heureux d'être ensemble en, tout, en tant que deux professeurs d'université.
Türkiye ile Tunus arasında tarihi ve kültürel bağlara dayanan çok köklü dostluk ilişkilerimiz var.
Euh, concernant les relations historiques des deux pays.
Türk halkının kardeş e, Tunus halkıyla birlikte yaşanmış uzun bir tarihi ve paylaştığı sosyal, kültürel değerler bulunmaktadır.
Il y a une, euh, dans l'histoire.
Tunus hem Arap dünyasında hem de Afrika'da her zaman yakınlaştırıcı ve uzlaştırıcı bir rol oynayan öncü bir ülkedir bizim için.
Pour nous, l'Afrique, elle, elle a un, un grand, un grand rôle euh, qui, nous, qui, qui approche les deux peuples l'un à l'autre.
Ülkemizle Tunus arasında her alanda var olan ve gelişen ilişkilerden son derece memnunluk duyuyoruz.
Nous sommes très contents euh, des rapports entre les deux pays, entre la Turquie et la Tunisie, des rapports développés dans ces dernières années.
Her iki ülkenin gerek coğrafi konumları gerekse insan kaynakları gelecek için ümit vadeden en önemli unsurlarıdır.
Les ressources humaines et géographiques des deux pays euh, nous mènent vers l'avenir. Donc, c'est ainsi que nous avons un grand espoir pour l'avenir des deux pays.
Bu, bu cümleden olarak Tunus ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti arasındaki özellikle eğitim işbirliğinden bazı eksikleri olmasına rağmen son derece mutluyuz.
Euh, je vous de l'enseignement.
Bazen ülkeler arasındaki işbirliği ekonomiye gelip tıkanıyor veya askeri alanlara veya başka alanlara, e, insanlar işbirliği deyince bu alanları anlıyor. Ama esas olan iki ülke arasındaki eğitim ve kültür işbirliğidir. Çünkü eğitim ve kültür işbirliğinden doğacak olan meyveler zaten hem ekonomi hem diğer alanları da sürükleyecek olan onlardır.
Parfois, il a importance dans les relations qui concernent, dans la coopération qui concerne l'enseignement et l'éducation.
Şunun bilinmesini isterim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti Tunus'la eğitim açısından, öğrenci değişimi açısından, bilim adamı değişimi açısından ve her iki ülkede oluşmuş olan bilgi birikimini bir diğerine aktarma açısından son derece yapıcı ve kalıcı kararlar almak istiyoruz.
J'aimerais bien qu'on sache que
Bizim isteğimiz Türkiye ile Tunus arasında eğitim işbirliğini, değişim işbirliğini en üst seviyeye çıkarmak. Teşekkür ederim.
ce que nous désirons, c'est de développer la coopération dans le domaine de l'enseignement.
Et je pense que c'est un peu aussi un pèlerinage sur euh, une terre et dans une culture qui longtemps ont marqué la Tunisie de leur empreinte.
Çok uzun zamandan beri Tunus'u etkilemiş olan bir ülkedeki bu ziyaretimin gerçekten çok değerli, kutsal bir ziyaret olduğunu düşünüyorum.
Je ressemble beaucoup aux juristes.
Ee, Sayın Milli Eğitim Bakanımız bir değerli bir bilim adamı, e, matematikçi, e, matematikçilerin mantığı itibarıyla hukukçulara çok benzerler.
La réciproque est vraie.
Tabii e, aynı şekilde karşılıklı olarak da e, aynı şeyi söyleyebiliriz.
J'ai été par ailleurs moi-même pendant cinq années ministre de l'Enseignement supérieur dans mon pays.
Beş sene boyunca ülkemde yüksek öğrenimden sorumlu e, bakandım.
Et j'ai contribué à envoyer des étudiants en Turquie dans différentes universités pour euh, apprendre euh, la langue et la civilisation turque, mais aussi pour faire des études d'ingénieur.
E, Türkçeyi öğrenmek için, Türk kültürüyle tanışmak için sizlere öğrenci göndermeyi düşündüm bakanlığım sırasında.
Quelques-uns sont rentrés en Tunisie.
E, bu, bunlardan çok azı Tunus'a geri döndüler.
D'autres euh, n'ont pas résisté à l'envie de rester dans votre beau pays.
E, diğerleri ise sizin güzel ülkenizde kalma e, isteklerini e, yenemediler ve burada kaldılar.
Mais entre la Tunisie et la Turquie, je considère que ce n'est pas vraiment une perte qu'on reste ici ou qu'on reste là.
Hı hı. Gerçekte subaylarımızdan birçoğu e, Türk Harp Okullarında, Harp Akademilerinde eğitim gördüler.
Et certains Tunisiens aussi sont revenus en Tunisie en ayant épousé des femmes turques.
E, e, bunlardan da bir kısmı artan bir şekilde öğretileceğini e, sizlere e, söyleyebileceğimi e, ifade ediyorum.
Il y a un an, Le général chef d'état-major général des armées,
Bir sene kadar önce Sayın Genelkurmay Başkanınız Tunus'ta e, Türkçenin öğrenimiyle ilgili olarak tam donanımlı bir laboratuvar armağan etmiştir. Burada bulunan e, asker meslektaşlarımızı şaşırtmak pahasına da olsa bunu söylemek istiyorum. Çok yakın bir zamanda Tunus'ta sivil alan
identique.
bizim birbirine benzer e, doğrudan hükümet